Herkese merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir enerjiyle harika bir konuya, herkesin bilmesi gereken bir konuya ben de el atıyorum. Artık <laughs> bütün konulara kendi nacizane fikirlerimi ve objektif yorumları da ekleyerek sizleri bilgilendirme amacıyla tamamıyla tam gaz gidiyoruz. Şimdi video uzun olacak. Bilgilenmek isteyen arkadaşlar atlata atlata değil de hemen arkalarına yaslanıyorsunuz. Arkanıza yaslanın. Kulaklarınızı takın, kulaklıklarınızı takın. Sesi açın, beni tamamıyla net duyun. Geçiyorum konuya. Öncelikle Roaccutane tabii ki de akne problemi, sivilce değil, akne problemi olanların kullanması gereken bir en son çare, en son ilaç, çıkış yolu, çaresizlik sonucunda ulaşılan refah gibi terimlerle tanımlayabiliriz. Bu doğru. Bunlar benim kendi terimlerim. Her ne kadar iş bitirici olsa da maalesef ki bedelleri de olan bir ilaç. Öncelikle videonun amacı, yani yararı nedir? Kendime 3 tane yarar gözettim. İlki, yüzünüzdeki sivilce seviyesi bu ilacı kullanmaya gelmiş mi? Yani bu ilaçlık mı? Onun bilincini yaratmak. İkincisi, kullanacaksınız. Bilinçsiz bir şekilde kullanmanızı istemiyorum. Kullanırken nasıl bir ilaç kullanıyorsunuz, nelere karşı önlemler almalısınız, onun bilincini yaratmak istiyorum. Üçüncüsü de tavsiyeler. Yani bu ilaç nasıl kullanılır, kullandığınız zaman ne olacak, ne yapmanız lazım, gardınızı nasıl almanız lazım diye sizleri bilinçlendirmek istiyorum. Öncelikle sen bu ilacı kullandın mı diye sorarsanız da hayır, ben kullanmadım. Deli gibi kullanmak istiyordum. Emin olun şu an kullanan insandan bile daha çok bilgi sahibiyim bu ilaç hakkında. Her türlü bilgi sahibiyim. 5 yıl önce kullanmak istiyordum. Kısaca hemen şu hikayemi de anlatayım size, bu Roaccutane hikayemi. Kullanmak için çok kötüydü cildim. Çok araştırdım. Herkes internette o kadar güzel şeyler yazıyordu ki. Harika kullan, cildim 6 aydan şu aya döndü. Sadece şu problemlerim var, hiç önemli değil diye. Ben bir cesaret topladım ve gittim. Ben direkt hani bir ilaç yazmayın, bu bitirici çözümmüş. Ben bunu gördüm, yüzüm işte porselen gibi cildim olsun istiyorum dedim. Ve bu ilacı kullanmak istediğimi beyan ettim. İyi ki de öyle bir cildiyeciye denk gelmişim ki bana asla yazmayacağını, senin bu seviyede olmadığını, ben bunu çok çok daha ağır hastalarıma yazıyorum, sana asla yazmam diyen bir dermatoloğa denk geldim. Çok teşekkür ederim. Niye ona da teşekkür ediyorum? Çünkü her cildiyeci bir değil ki bu karşılaştığım cildiyecinin yaşı çok çok gençti. Maksimum 30 yaşında diyebilirim bir kadındı ve tekrardan ilacımı 2 yıl önce de böyle arada nüksettiğimde kullanıyordum. Benzamisin kullanıyordum. Gittiğimde devlet hastanesine, gittiğim üniversite hastanesi, devlet hastanesine gittiğimde ise bayağı 55 yaşında olan bir kadın, hani işinin ehli, çok iyi diyebileceğiniz bir kadın, doktor, cildiyeci. Sadece benzamisin için yazdırmak için gitmiştim. 2 tane sivilcem vardı, 3 tane burada, 1-2 tane de burada vardı. Ya sivilce her şekilde olabilir. Cips yiyorum, kola içiyorum, öyle böyle derken işte arkadaş ortamında muhakkak bunlar nüksedebiliyor, çıkabiliyor. Gittiğimde bana direkt ilacı yazdıktan sonra, benzamisin yazdıktan sonra sol tarafında bulunan broşür, bunların bir de broşürleri var. Hepsi böyle ayrı ayrı öneriyor. Broşürlerinden hemen çıkardı. Ben de sandım ki hani bir güneş koruyucu çıkarır, bir nemlendirici çıkarır, ne bileyim farklı bir koruyucu çıkarabilir, cildimde yağlı gibisinden. Elime bir aldım ki kadın hemen o sırada anlatmaya başladı. İşte Roaccutane şöyle güzel, böyle güzel, böyle kullanabilirsin, tavsiye ediyorum. İstersen testlerini yaparız, yazarız gibisine. Ne oluyoruz dedim. Hani ben tam eğer gitmiş olsaydım kesinlikle ilk başlarda 5 yıl önceki doktorum olmuş olsaydı şu an kullanmış ve bitirmiş olurdum. İyi ki de gitmemişim. Zaten yüzümü görüyorsunuz. Gerek de yokmuş. Hani ben kullanılması gereken insanlardan biri değilmişim. Onu bana gösterdi. Böyle bilinçsiz cildiyeciler de var. Onun için ilk olarak cildiniz kullanmaya müsait mi? O seviyede misiniz? Onu anlatmış oldum bir örnekle. Her türlü ilacı kullandınız. Benzamisin, benzalin, Aknemix, Differin, onu, bunu, şunu ama bir türlü geçmediyse. Bunları kullandığınız süre zarfında da bakın altını çiziyorum. İnsanlar genellikle ya ben onu bunu şunu kullandım, kullanmadım, cilt kremi kalmadı, geçmedim. Peki ben şu soruyu soruyorum, birkaç tanesine denk gelmiştim. Peki bunları kullanırken yemene içmene dikkat ettin mi? Temizliğine dikkat ettin mi? Yok. Niye edim ki? Bunlar geçirmek zorunda zaten. Öyle bir zorundalığı yok. Bunların hepsi destek. Hani sen kendi hayatına yön vereceksin. Artık sivilcelerinden kurtulmak istiyorsun. Beslenmene dikkat edeceksin. Su içmene dikkat edeceksin. El yüz temizliğine dikkat edeceksin. Çarşafından havluna, her şeyine dikkat etmek zorundasın. Çünkü türeyen bir şey. Aslında hani yayılabiliyor. Bir tane çıksın, bir kendinizi kirli bırakın. Şurada çıkar, burada çıkar, orada burada. Alır başını gider. Önleminizi almanız gereken bir durum. Onun için sadece krem kullanarak da geçmedi diyenler de veya böyle yorumlara denk gelince ya ben de krem kullanırsam geçmezse diyenlere de ilk başta her şeyden önce krem kullanmak zorundasınız. Krem kullanmalısınız. Yemeğinize de dikkat ederseniz, her şeyinize dikkat ederseniz de Geçmezse son çare olarak bazı şeyleri de göz önünde bulundurarak, kabullenerek evet kullanabilirsiniz. Onları da geçeceğim. Şimdi Roaccutane, ülkemizdeki adı Roaccutane, belki başka ülkelerde de öyledir ama Avrupa ülkelerinde Akutan olarak geçiyordu. 2009 yılında yasaklanmış. Kullanımı bazı ülkelerde yasaklanmış. İşte ciddi depresyonlara sebebiyet verdiğinden dolayı makalelerde yazdığına göre de ben kesin bir kanıt bulamadım. Onun için bunun altını çiziyorum. 2004, 2014, 2015'e kadar 20 kişinin hayatına sebep olduğu, 2006'ya kadar da 66 kişinin hayatına sebep olduğunu öğrendim. Yani doğru mu gerçek mi bilmiyorum. Ha yani şöyle bir şey, biz 2 tane, 3 tane, 4 tane antibiyotiği de ağzımıza atmış olsak muhakkak hani bir ciddi bir sağlık problemiyle karşılaşırız. Muhakkak hani artık toplum baskısından, yüzün nasıl bununla konuşulmaz diyen embesil, insaniyet dışı varlıkların yüzünden kullanan insanlar daha da çok kullanırsam belki daha fazla yararını görebilirim mantığıyla birden fazla ilaç kullandıysa maalesef ki hayata da sebep olunabiliyor. Bir hayata da sebep olunabiliyor. Orayı da geçiyorum. Kullanmak istiyorsunuz, kullanmaya başlamak istiyorsunuz. Cildiniz o seviyede gördünüz. İsterseniz bana fotoğraf da atabilirsiniz. Hani nasıl olacağını falan da size söyleyebilirim. Hani bu seviyededir ya da değildir diye de size ufak bir öneride bulunabilirim. Onun haricinde gelelim ikinci yararımıza. Almak istiyorsunuz. Tamam. Okey. Nelerle karşı karşıya olacağınızı size şurada kısaca açıklayayım. Sadece A vitamini yağla çözündüğünden dolayı hani ilacı bıraktınız, 6 ay tedavi gördünüz, iyi hoş, belirli bir sıkıntı, bir dönem geçirdiniz. Fakat hala hani geçirmeye devam edeceksiniz. 1,5-2 yıla kadar vücudunuzdan atılma süreci olacak. Üzerinizde kalmayan yan etkileri inşallah olmaz. Ama olursa da bunlardan en önemlisi kuruluk. Saç dökülmesi yapıyor arkadaşlar. Çok okudum. Kimisi kıllanma diyor. Saç da değil, saçı döküyor, kuruyor. Çünkü tüm yorumları okuyun, aslında herkes aynı şeyi söylüyor. Ama birisi savunarak aynı şeyi söylemeye çalışıyor. Birisi yererek aynı şeyi söylemeye çalışıyor. Kuruluk oluşumu mecburen kuracak. Çünkü mantıken hayır canım kurutmuyor diyemezsiniz. Çarpılır zaten diyen bir insan. %1 milyon yalan söylüyor. Kurutacak ki cildinizdeki yağı alıyor. Yağ giderse kuruluk oluşur. Şimdi ben ne demiştim? Cildiniz eğer yağlıysa size en büyük miras yağlı bir ciltse evet sivilce probleminiz olur ama olmayanlar için mükemmel bir şey. Genç yaşlanırsınız. Niye? Kırışıklıklarınız olmaz. Şurayı şöyle büktüğünüzde cildiniz ikiye katlanma olasılığı, o aradaki kırılma olasılığı neredeyse çok daha yok. Hani elastik oluyor yağlı olunca cildiniz. Şimdi yağ gidince de ne oluyor? Bir gülüşünüz, şuralardaki çizgiler, kaz ayakları, ne bileyim tırnağınızı şöyle yaptınız, şöyle ettiniz. Hemen çizilme olasılığı artıyor, kırışıklılık kalıcı kırışıklıklar artıyor. Ben alnımı kırıştırdım. Hop buralar İlaç tedavisi bitene kadar sizin de böyle bir kaşınızı kaldırma oyunuz varsa kırışık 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 oluyor. Bu da size bir eksi. Aslında ilacın tek yararı sadece sivilcelerinizi geçirmesi. O da %70'lik bir dilim yarar sağlıyor. 10 yıla kadar %30'luk bir dilimde yarar alırsanız maalesef tekrardan nüksediyor. Öyle sorunlar da var. Ben size %70'likten sayayım. Şimdi %30'u sayarsam burada ben ilacı yererim sadece. %70'lik dilimden sizi sayıyorum. Tabi bu ilaç ilk çıktığında Roche firması çıkardığında böyle pek yan etkilerini fazla döşememiş. <laughs> Tabi insanlar her bünye farklı. Yarayan, yaramayan. Yarıyorsa ne kadar yarıyor, yaramıyorsa ne kadar yarayamıyor, ne kadar zarar veriyor. Bunları hepsini yazmadığı için ve farklı farklı sonuçlar da çıktığı için maalesef 25 milyon dolar gibi bir tazminat ödemiş ilk kullanan insanlara. Çünkü hani hayati izler bırakabiliyor. Şimdi bazıları şey diyor, böyle forumlarda dolandım okudum ya işte onun bunun lafına bakma, ben alkol de içtim. Alkol de içmek zararlıymış bu arada. Alkol de içtim, güneşin altında gezdim. Bak normal bir cilde sahip olan bir insan bile güneş kremi sürerek dışarı çıkmak zorunda. Sen bir de öyle bir ilaç kullanıyorsun, güneşin altında hiçbir şey olmadı, şöyle de böyle de millet atıyor tutuyor. Böyle diyen insanlardan uzak durun. Cahil insanlar her zaman size zarar verir. Şimdi gelelim güneş konusuna. Bu ilaç ile güneş. Roaccutane ve güneş arasındaki ilişki. Şimdi güneş lekeleri biliyorsunuz ya artık bunları. 3 derecede güneş lekesi oluyor. Yanığa kadar gidebiliyor. Kahverengi güneş lekeleri herkese yaygın. %90'da yaygın olabilecek bir sorun. Şimdi bu ilaç derinizi incelttiği için güneş hassasiyetiniz artıyor. Normal, artması gerekiyor zaten. Bu süre boyunca yazın kullanmamanız gerekiyor. Bu öneriye girdim. Neyse, üçüncüyle birlikte söyleyeyim. Videoyu da çok fazla uzatmayayım. <clears throat> Yazın kullanmamanız tavsiye ediliyor ki ben de o zaman araştırdığımda kışın gitmiştim. Kışın bu işe girişmiştim. Yazın dışarıda olamazsınız. Güneş ortamından uzak durmanız lazım. Yüzünüzün kızarmaması lazım. Şimdi güneş tabii ışınları vuruyor. UVA, UVB ışınları. Oh geliyor, yardırıyor. Dışarıdasınız. Bu ilacı kullanıyorsunuz. Deriniz inceydi. Ne oldu? Hop, izler, lekeler. Bu sefer bunlar için de kimyasal peeling'e başvuruluyor. Yani bir şeyi düzeltmeye giriyorsunuz ama tek kullanmanız gereken Roaccutane kalmıyor. Bunun devamında eklem ağrıları akrabanız gibi oluyormuş, sırt ve bel ağrıları. Ben bunu kullanan 3 ayrı arkadaşımdan da, yakın arkadaşımdan da duydum. Kaşıntı. Durmadan kaşıntı. Kaşıntıdan sonra boyunda başlayan egzemalar.
Bunlar var. Ya sana mı vuracak demeyin. Var. Gördüm. Var. Bunlara önlem alın, hani önlem alarak gidin. Hani egzamaya ne iyi gelir? Nasıl beslenmeliyim? Cildimi nasıl korumalıyım? Şunu demiyorum. Kardeş egzama yapıyormuş, 20 kişiyi öldürmüş, cildin kuruyor, dudakların patlıyor, burnun kanıyor. <laughs> Ondan sonra o bu şu yani. Yok kellik, yok şu bu dökülüyor. Kullanma kardeşim bu ilacı. Ondan sonra karşıdaki de şey yapıyor. Peki ben bunları nasıl geçireceğim? O bu şu ilacı kullandım. Bir toplum baskımız var. İnsanlar benim yüzüme ucubeymişim gibi bakıyor. İnsanlar saymıyorum, asıl ucubeler onlar. Bakıyor, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Psikolojikman çok çöküntü içerisindeyim. Bu ilaç benim son çarem. Tamam, doğrudur. Tüm kalbimle, tüm her şeyle daha da fazla araştırırım. Öyle insana bana yorum atarsa daha da yararlı olabilecek kaynaklara yöneltirim. Savunmanız, kendinizi bu ilaca karşı siz zarara değil, almak istediğiniz yararı almanız açısından, sadece savunmanız açısından bunları konuşuyorum. Kullanmanız gereken kremlere, şunlara bunlara geçmiyorum. Zaten doktorlar direkt size şöyle bir güneş kremi, nemlendirici listesi yazıyor en babasından. Onları ihmal etmemeniz gerekiyor. Tırnaklarınız böyle tırnak bozukluğu oluyor, onlara hiç geçmiyorum. Artık o kadar çok yan etkisi var ki ben burada hepsini sayarsam çok hani bu sefer de şöyle oluyor biliyor musunuz? Bunu izleyen insan, sen beni izliyorsun değil mi? Kullanmak istiyorsundur şu an belki. Kullanmaya da mecbur hissediyorsun kendini. Alıyorsun, sonra yan etkisi olacağını düşünüyorsun. Tırnağında ufacık bir şey olsa bunun yan etkisi, hemen acile gidin. Bunun şu etkisi, hemen böyle psikolojikman aslında depresyona sürükleyen noktalardan birisi de bu. O için her şeyi bilmemeniz, hani sizin artık çözüm oluşturamayacağınız noktalar bunlar, bilmemeniz önemli. Şunu bilmenizi istiyorum. Tırnaklarınızı olabildiğince kısa kesmeyi unutmayın. Yüzünüze karşı oluşan yarıklar, böyle cildiniz ince olacağı için yarılacak bir çok hassas, hani küçük bir tırnak izi bile, darbesi bile hemen şurada küçük bir yara, şurada küçük bir çizik oluşturabilecek. Alkol kullanmayın demiş çünkü böbrekler ve karaciğerde ciddi derecede hani bir baskı oluyor. Siz de o baskıyı daha fazla körüklememeniz lazım. Bu arada farklı bağırsak sistemi sorunları da var. Açıklama kısmına çok güzel bir şekilde bir kadın, bir kız yazmış. Tüm aşamalarını, pişman mıyım değil miyim cinsinden o yorumu da ekleyeceğim. Kız erkek fark etmez. Erkekler futbol oynayanlar bacaklarını aldırırlar. Kolunu herkes aldırıyor işte. Epilasyon. <laughs> Direkt gireyim. Artık kendimi böyle bir açıklama konumunda hissediyorum. Bazı yobaz insanlar yorum atamasın diye. Epilasyon yaptırmak isterseniz, epilasyon ya da ağda yaptırmak isterseniz de bu süre bazında yaptırmazsanız iyi olur. Çünkü deriniz çok inceleyecek, çok hassas olacak. Yani çok zorlarsınız, çok kızartırsınız. Böyle farklı efsanevi şeyler yapmış işte, derinizin bir tarafının kabuğu kalkar falan. Onlara gerek yok ama hani böyle pütür pütür olur, kabartırsınız. Epilasyonda yapmayın.
Bu ilacı kullandığınız süre boyunca. Yazın kullanılmaması gerektiğinden bahsettik. Kışın kullanırsanız zaten 6 ay gibi bir süre anca zaten böyle ilkbaharda sonbaharda araya alırsınız. Bir rahat bir kullanım evresi olmuş olur sizin için. Dışarı çıkarken güneş kremlerinizi, şapkanızı, onunuzu, bunuzu unutmayın, ihmal etmeyin. Yanınızda artık o nemlendiriciyle akraba yaşamak zorundasınız. Bol bol su tüketeceksiniz, iyi besleneceksiniz. Hayata, depresyon konusuna geliyorum. Depresyon yaşandığı kızlarda bir erkek yorum yapmış hatta. Sevgilim kullanıyordu. Çok hayat doluydu. İlacı kullanmaya başladı. Yavaştan enerjisi düştü ve son evrelerindeyiz. Fakat artık tatminsiz oluyor. Hayatta daha her şeyi problem haline getirmeye başlıyor gibi. Depresyonda demek ki buymuş. Böyle oluyormuş, insan psikolojisini etkiliyormuş. İmkanınız varsa psikolojik destek almayı da ihmal etmeyin bu süre boyunca. Sadece doktora gidip işte tahlilimi yaptırdım, karaciğer enzimlerim şöyle çıktı, kan tahlilim şöyle çıktı, okey devam edin tarzında gitmeyin. Sizin psikolojiniz de çok önemli. Bir şeyi yaparken diğer her şeyi salarsanız bu size yarardan çok zarar getirir. Onsuz da şöyle konuma düşersiniz. Bir sivilce için bunlar değer miydi diye aptal insanların bakışları yüzünden ben kendimi ne hale getirdim dersiniz. Bilinçli şekilde kullanmanız için söylüyorum. Bu arada o sevgilisinden de <laughs> ayrılmış, üzüldüm. Umarım daha iyi olurlar ve mutlu olun. Daima mutlu olun. Hiçbir şey problem etmeyin. Her şeyi tam yapın bu ilacı. Bu her zaman için geçerli, bu ilaç için geçerli değil. Pozitif, pozitif, pozitif. Siz mutlu olun. İlaç da çok çabuk etkisini gösterir. Bilinçli olun. Zararlarından kurtulun. Kendinize yeni bir sayfa açmış olursunuz. İlacımız böyle zararlarıyla, tek bir yararıyla ve tüm zararlarıyla buna karşı <clears throat> bilerek, bile isteye zaten imza atılarak tüm bu tür şeyleri kabul ederek giriyorsunuz bu tedavi sürecine. Bunlara değer mi değmez mi bu sizin bileceğiniz bir konu. Buna sadece siz karar verebilirsiniz. Ben bilinçsiz bir şekilde karar vermenizi istemediğim için bu videoyu çektim. Çekiyorum da değil, çektim. Bitti. Bilmeniz gerekenler bunlar. Bilinçsiz bir şekilde başlarsanız hayatınızda kalıcı izler bırakabilecek bir ilaç. Bilinçli bir şekilde başlarsanız da her türlü önleminizi rahatlıkla alırsınız. Umarım bu ilaca gerek kalmadan, ciddi anlamda söylüyorum, bu kadar kötü yan etkisi olan ilaca gerek kalmadan sivilce problemleriniz çözülür. Ayrıca 14 yaşındaki, 13 yaşındaki insanlara bu ilaçlar, çocuklarımıza bu ilaçlar nasıl veriliyor bilmiyorum. Mutlaka bir açıklaması vardır ama ben bir araştırdım da bir açıklama mantığı göremedim. En azından bu kadar çok ağır bir ilacın bir 18 yaşına gelmeden kullanılmaması taraftarıyım. Zaten ergenlik süresi dönemince de yani 16, 17, 18 o süre devam ediyor. Bu süre boyunca zaten 16'da sivilce, 14'te başlamışsa hani çok erken, bir şurayı farklı bir tartışma konusu haline çevirebiliriz şu an. Buraya girmeyeyim ben.
<clears throat> Öyleydi canlarım benim. Benim düşüncem ise her şeyi kullanırsınız. Toplum baskısı üstünüzdedir. Psikolojikman çökeceksinizdir. İçinize kapanıksınızdır. Hayattan zevk almıyorsunuzdur. Her şeyi göze alırsınız. Bu ilacı kullanırsınız. Önlemlerini de alırsınız. Gereksiz insanlara da siz bir eyvallah çekersiniz. Mutlu mesut yaşarsınız. Gene söylüyorum. Umarım diğer kremlerle, beslenmenizle, temizliğinizle bu sorunu atlatırsınız. Sivilce, akne problemlerinizi. Kalıtsal olanlar için de Allah sizi iyi insanlarla karşılaştırsın diyorum. Hani sizi bu ilacı itmeyecek insanlarla karşılaştırsın. Kullanan arkadaşlar da acil şifalar diliyorum. Herkese mutlu günler. Kendinize çok iyi bakın. Yararlı bulduysanız da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.